Merhaba, bugün yumuşacık hamburger ekmeği ve lezzetli köftesiyle dolu dolu bir hamburger hazırlıyorum. Her şeyiyle tamamen ev yapımı ve çok lezzetli. Hemen başlayalım. İlk olarak hamburger ekmeği için hamurumuzu hazırlıyoruz. Bir kaba yarım yemek kaşığı kuru maya, yarım yemek kaşığı toz şeker, bir çay bardağı ılık su ve bir çay bardağı ılık süt alıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip kontrollü şekilde un ilave ediyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyorum. İsteğe bağlı olarak bir tatlı kaşığı oda sıcaklığında tereyağı da ekliyorum. Hamurumuz hazır. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Bu sırada köftemizi hazırlayalım. iki yüz elli gram kıymaya rendelenip suyu sıkılmış bir orta boy soğan, bir yemek kaşığı galeta unu, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi ve bir tatlı kaşığı elma sirkesi ekleyip güzelce yoğuruyorum. Köftelere düzgün şekil vermek için büyük bir kavanoz kapağının içine streç film serip harçtan parçalar alarak şekillendiriyorum. Bu ölçülerle üç kişilik hamburger çıkıyor. İsterseniz daha küçük hamburgerler için dört beze de yapabilirsiniz. Karamelize soğan için iki orta boy soğanı doğrayıp bir çay kaşığı şeker ve yarım çay kaşığı tuzla birlikte az miktarda yağda yumuşayıp renk alana kadar pişiriyorum.
Köfteleri tavada önlü arkalı güzelce pişiriyorum. Sos karışımını da hazırlıyorum. Doğranmış kornişon turşuya biraz ketçap ve mayonez ekleyip karıştırıyorum. Mayalanan hamuru üç bezeye ayırıyorum. Her bezeyi açıp ortasına sırasıyla cheddar peynir, köfte, kornişonlu sos, füme et, burger sos, tekrar peynir ve en üstte karamelize soğan ekleyip kapatıyorum. Siz içeriğini kendi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Üzeri için bir yumurta sarısı, bir çay kaşığı pekmez ve bir çay kaşığı sıvı yağ karıştırarak sürüyorum. Son olarak susam serpiyorum. iki yüz derece fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ve hamburgerlerimiz servise hazır. Görüntüsü de tadı da şahane oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.